Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Aksaray 68 Demirci kasabamızdan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Kahvaltımız, yemeğimizi yedik, kahvaltı diyecektim. Bulaşığımızı yıkadım. Aslında ben geçenlerde selam videosu paylaşacaktım ama nasip değilmiş. Bugüne kısmetmiş. Bugün sizlere selam videosu paylaşmak istiyorum. Şöyle ekran fotoğrafı alıp da not aldığım değerli izleyicilerim var. Şimdiden belirteyim. Bu not aldığım izleyicilerimin hiçbir özelliği yok. Yani torpil geçiyorsun diye yorum alıyorum. İnanın bir ayrımcılık yok. Şöyle söyleyeyim. Bunlar bana not bırakan, yorum bırakan izleyicilerim, bize selam gönder diyen izleyicilerim. O yüzden şimdiden ismini okuyup okuyamadığım izleyicilerimden de özür dilerim. Bu açıklamayı da yapmak istedim. Canan Doğu Tekin selam olsun. Emine Kurt ablama selam olsun. Sevim Özbek Hanım'a selam olsun. Emir Eylül Güncan ablama selam olsun. Anne ve kızları Fatma ablaya kucak dolusu selamlar olsun. Nazlı Özdemir Hanım'a selam olsun. Mehtap Vanlı'ya selam olsun. Zülal Acar ablama İzmir'e kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Hülya Güneş bacıma selam olsun. Sena Köse bacıma sevgiler selamlar olsun. Sena bacıma da destek verirseniz sevinirim değerli izleyicilerim. Onun da bir sıkıntısı var bu ara. Yalan dünyanın sıkıntısı hiçbir zaman bitmiyor ama inşallah bu sıkıntılardan kurtulursun Sena Köse bacım. Sen de rahata erersin. Kurban olduğum Allah büyük. Elen Özkul ablama selam olsun. Türkiye'm cennetim 1989. Kendisi aslen Gülpınarlı ama yurt dışında kalıyor. Ona da selam olsun. Serpil Çolak Konya'ya selam olsun. Süheyla Erol ablama sevgiler selamlar olsun. Gülseren Demir ablama sevgiler selamlar olsun. Selcan Kızal Kanada Montreal'dan selam olsun. Aleyna Dönmez Ankara'ya selam olsun. Polatlı'dan Emine ablama selam olsun. Ecrin Tosun Er'e selam olsun. Gülşen Gökkaya doktor ablama selam olsun. Gül gül öldüm Ümit bacıma kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Güller Say teyzeme selam olsun. Emine Polat Konya'ya kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Gökmen Guducu selam olsun. Leyla Arslantaş sevgiler selamlar olsun. Hasan Otuk, Hasan Otuk kardeşime de sevgiler selamlar olsun. Gül İlgün Almanya'ya kucak dolusu selam olsun. Zefira Eliyeva Azerbaycan'a selam olsun. Habibe Karaaslan ablama sevgiler selamlar olsun.
Zühreli Günler bacıma kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. DJ Selim Kastamonu'ya selam olsun. Zuhal Kayacı selam olsun. Mezun Kız selam olsun. Fadet Rosa Adana'ya selam olsun. Emine Sayan İstanbul'a selam olsun. Leyla ve Yüksel'in hayatı, annem ve babamın da ellerinden öperim. Buradan kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Nadiye Yüksel Mersin'e selam olsun. Songül Bulut'a selam olsun. Emsal Keser'e selam olsun. Hatice Akdeniz'e selam olsun. Zübeyde Çetin'e selam olsun. Gizem Çiçek'e selam olsun. İlkay İlgün İzmir'deki ablama kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. O da yeni kanal açtı. Kanalına destek olursanız seviniriz. İlkay İlgün. Alper Karacan abime selam olsun. Eşine de selam olsun Alper abi. Almanya'dan Durmuş amcam ve eşine kucak dolusu selamlar sevgiler olsun. Betül Saygı Hanım'a selam olsun. Havva Hanım Demir ablama selam olsun. Emine Daşkın ablama selam olsun. Zarife Sağlam ablama selam olsun. Sebahat için selam olsun. Miri Miri Azerbaycan'a selam olsun. Almanya'dan Şerife Çaylakoğlu'na kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. İngiltere'den Aysun bacıma kokulu öpücükler selam olsun. Derya Dünürme'de selam olsun. Paris'ten Fatma Geres ablama kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Fatma ablamın yeni torunu oldu. Babaanne oldu kendisi. Çok güzel torunu var maşallah. Allah'ım analı babalı büyüsün Fatma ablam. Mutiya Bölükbaş ablama Almanya'ya kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Türkan Korkmaz ablama selam olsun. Arkadaşlar ben abla hanım diyorum ama hani yaş olarak bilmiyorum kimin kaç yaşında olduğunu. İnşallah kusurum olmazdı. Kusurum olursa affedin. Ben saygıdan dolayı abla hanım diyorum. Türkan Korkmaz ablama selam olsun. Sibel Topaloğlu'na selam olsun. Meryem Özseven beni de bol bol selam bekliyorum demiş. Selam olsun. Zeynep Akmeşe'ye selam olsun. Müslüme Ustaoğlu Hollanda'ya sevgiler selamlar olsun. Hanife Yıldız teyzeme İstanbul'a kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Hatice Vuran Kahramanmaraş'a selam olsun. Songül Kör Kayseri'ye selam olsun. Hanegül Avcı Hanım'a selam olsun. Ayşegül Yıldıram ablama selam olsun. Miyase Kartal Fransa'da kalıyormuş. Aslen Gülağaçlıymış. Ona da kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Nirgül Topal Ankara'ya selam olsun. İlknur Kaya bacıma da selam olsun. İlknur Kaya bacımdan sonra da gurbetten Sıla'ya Fransa'ya selam olsun. Sevim Demir Hanım'a selam olsun. Sevim Çelimsiz ablama selam olsun. Nurten Güngörgül Seven öğretmenime de, emekli öğretmen kendisi, kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Bana o kadar güzel yorumlar yapıyor ki Nurten hocam. Allah razı olsun. Arzu Karabacı'ma selam olsun. Canan Yiğit Alanya'ya selam olsun.
Kıymet Bostancı ablama da selam olsun. Denizli'den Beşer ablama selam olsun. Keziban Savaş halama da selam olsun. Hülya Gemici'ye selam olsun. Beyza Yavuz Almanya'ya kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Eskişehir'den Nurcan Güven ablama selam olsun. Bahar Deniz Nevşehir'e selam olsun. Çiçek D66 YouTube ismiyle bize destek veren kız kardeşime de selam olsun. Fadime Uyar İstanbul'a selam olsun. Elen Özkul Hanım'a selam olsun. Sevim Tor teyzeme selam olsun. Atike Dalkılıç 5 tane çocuğu varmış. Kızı adı Sema'ymış. 13 yaşındaymış. Ben çok seviyorum. Sema'ya da selam olsun. Hasibe Bulan Adana'ya selam olsun. Emine İrencin Almanya'ya selam olsun. Asuman Aygün Hanım'a selam olsun. Fatma Konuksever yurt dışında Ükrek'ten bizlere yorum yazıyormuş. Ona da selam olsun. Nuray Usta'ya selam olsun. Birgül K'ya da selam olsun. O kadar çok sevenlerimiz var ki Allah hepinizden razı olsun. Sebahat teyzemi selam olsun. Öpüyorum Sebahat teyzemi. Fatma Gerez Paris'e selam olsun. 2 defa yazmışız. Nigar Abbaszade Azerbaycan'a selam olsun. Derman İlgün ablama İzmir'e kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Hamide Mümin Almanya'dan selam olsun. Zeynep Akçayır Belçika'ya selam olsun. Arzu Yıldırım selam olsun. Gülcan Tur selam olsun. Sevim Çelimsiz selam olsun. İlhami Örs ve eşi Rengül Örs'e selam olsun. Kıvanç ablam Amerika'ya selam olsun. Sevim Beki ablama selam olsun. Kayseri'den Serpil Gürbüz'e selam olsun. Sevim Ünal, anasının adı da Elmas'mış. Beni o yüzden çok seviyormuş. Sevim Ünal ablama da selam olsun. Ayten Mermer bacıma selam olsun. Nazmiş Gündoğan 30 yaşında, ben ona teyze demişim. Nazmiş. Nazmiş Gündoğan, bilmiyordum yaşını, öğrenmiş <laughs> oldum. Nazmiş bacıma da selam olsun. Rabia Gündoğan'a selam olsun. Serdar Arıkan ablama selam olsun. Ayşe Tuncer Sofurlarlıyımız selam olsun. Almanya Duisburg'ten 47 yaşında Tokatlı Firdevs Ateş selam olsun. Gonca Demirel selam olsun. Necla Kaba kızı Ayşe'ye selam olsun. Aslı Ankara selam olsun. Aslı Aslan Ankara'ya. Zeynep Erdoğan 32-27 yaşlarında 2 tane çocuğu varmış. Zeynep Erdoğan hanıma da selam olsun. Fatma Kuşçu hanıma da selam olsun. Nazire Çimentay selam olsun. Havva Ertaş teyzeme de selam olsun. Esma Fırat Bursa'ya selam olsun.
Filiz Filiz bacıma da Nevşehir'e selam olsun. Sude Eslem Yakar 5 yaşında çocukmuş. Ne diyor bu bura bakmaz. Ha, bazı çocuklar çizgi filme bakmak istiyormuş. Eslem de anne çizgi filmi açma Elmas ablama aç diyormuş. Kadriye Demir ablama selam olsun. Sude Eslem'e de buradan kucak dolusu selamlar olsun. Nevin Kılıç ablama selam olsun. Ayşe Alkan ablama selam olsun. At Soyad YouTube ismi Tülay, YouTube ismi At Soyad, gerçek ismi Tülay Kayseri'ye selam olsun. Ankara'dan Sebahat teyzeme selam olsun. Salihe Alper canlarım dememi çok seviyormuş. Salihe Alper canlarım, canlarım. Allah hepinizden razı olsun. Havva Arı teyzeme Kanada'dan selam olsun. Arısoy Örgevi bacıma selam olsun. Zeliş bacıma selam olsun. Hamiyet Kabiloğlu 60 yaşında İstanbul'da kalıyormuş. Ellerinden öpüyorum Hamiyet teyzem. Konya Cihanbeyli ilçesinden Fatma teyzeme selam olsun. Keziban Can Polat İstanbul'a selam olsun. Viyana'dan Vedat Ülker amcama selam olsun. Sevim Tuna teyzeme selam olsun. Dane Özcan ablama selam olsun. Saliha Sezer Hanım'a selam olsun. Kader Tekin ve kızı Hatice'ye selam olsun. Gülşen Sağlam ablama, Gülşen Saygı ablama selam olsun. Ankara Çubuk'tan Ayşe Kaplan ablama selam olsun. Fadime Pala Saratlı kasabasındanmış. Fadime Hanım'a da selam olsun. Melahat Şenkaya Balıkesir'e selam olsun. Safiye Güler eşi ve oğluna gelsin. Elması izliyor yine diyorlarmış. Safiye Güler teyzeme de eşi ve oğlu gelince yine mi elması izliyorsun diyorlarmış. <laughs> Safiye teyzem ellerinden öperim. Canımsın. Zeynep Akmeş'e selam olsun. Dadaş kızımıza selam olsun. Saniye Çavuş'a selam olsun. Esmer kızımıza selam olsun. Esmer kızın teyzesine de selam olsun. Mücella Demir'e selam olsun. Hacer Kazancı selam olsun. Zeynep Başay selam olsun. Hatice Yıldırım selam olsun. Elena Kerimova Azerbaycan'a selam olsun. Gülseren Tunç ablama selam olsun. Almanya'dan Zeynep Gürlek Ortaköylüğümüz selam olsun. Nesrin Alparslan selam olsun. Ayşe Yılmaz selam olsun. Okuduk mu bilmiyorum, tekrardan mı okuyoruz? Nesrin Alparslan selam olsun. Aysun Bellikli Alanya'dan güvenlik ekibine özel güvenlik mola saatlerinde biz sizi izliyoruz, selam gönderir misin demiş. Aysun Bellikli özel güvenlik ekibine ve sana kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Mola verdiğiniz zaman beni izliyor musunuz? Allah hepinizden razı olsun. Aksaray'dan Efe abime selam olsun.
Fatma Tabiloğlu'na selam olsun. Tülay Işık ablamın telefonu bozulmuş. İnşallah bir an önce alırsın telefonunu Tülay abla. Sana da selam olsun. Hatice Demir'e selam olsun. Sadık Şahin'e selam olsun. Ruziye Kurutlu'ya selam olsun. <coughs> Zülal Acar Almanya'dan selam olsun. Esmer Kız 68 68 Lütfiye ve Döndüye'ye selam olsun. Sinop Boyabot Nuran Gezgin'e selam olsun. Ufuk Bay teyzeme selam olsun. Semra Esen teyzeme selam olsun. Yozgat'tan Kübra Kaya'ya selam olsun. Serpil İnal'a selam olsun. Fransa'dan Neslihan Akyüz'e selam olsun. Safiye Eskin Almanya'ya selam olsun. Medine Yılmaz Avusturya Aksaray'dan Gültepe'liymiş kendisi. Gülseren Demir'e selam olsun. Konya Seher Uyan'a selam olsun. Sezer Yıldırım Konya'dan selam olsun. İpek Dağ Perihan ablama selam olsun. Atike Dalkılıç Avustralya'dan kızının adı Sema Nur'muş, selam olsun. Özlem Yılmaz'a selam olsun. Nazire Çimentay selam olsun. Cafiye Arslantaş sana da selam olsun. Ankara'dan Rabia İnanlı selam olsun. Kayserili Kız YouTube ismi YouTube ismi Kayserili Kız, gerçek ismi Neslihan, 41 yaşında, selam olsun. Tosuncal Solakgil Konya'ya selam olsun. Tülay Civelek selam olsun. Yağmur Keles Erciyes'te selam bekliyormuş, selam olsun. Yaşar Karakaya ablama selam olsun. Yaşar ablayı ben erkek sanıyordum, o da bayanmış. <laughs> Zilfet Meriç'e selam olsun. Menduha Arslan Bey ablamın ellerinden öpüyorum. Ona da kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Hüsne Bozkurt Aksaray'a selam olsun. Şirin Koca Aslan'a selam olsun. Buse Yıldız'ıma da selam olsun. Havva Özdemir teyzeme de selam olsun. Fatma Arslan Amerika'ya selam olsun. Pembe Gülhan Hanım'a da selam olsun. Fatma Ulus'a selam olsun. Asuman Aygün'e kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Konya Cihanbeyli'den Fatma Hanım'a da selam olsun. Tezcan Kart Hanım'a selam olsun. Fransa'dan Nuriye Hanım'a kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Fatma Uskura selam olsun. Saime Sezgin Merzifon'a selam olsun. Fatma Sarıtarla'ya selam olsun. Güzel Baysan yurt dışı selam olsun. Mükerrem Narin Konya'ya selam olsun. Merve Sol selam olsun. İstanbul'dan Rukiye ablama selam olsun.
Meryem Özseven'e selam olsun. Zübeyde annesi mesajları ne diyor? Mesaj Joker YouTube ismi. He. Zübeyde'nin annesi MS Joker YouTube ismiymiş. Remziye Koyla ablama da selam olsun. Nefika Bozdoğan Ankara'ya selam olsun. Ayten Öksüz Balıkesir'e selam olsun. Sevim İnce ablama selam olsun. Gamze Akkılıç Bursa'ya selam olsun. Nazmiley Fransa'ya selam olsun. Kezban Kayırsı Almanya'ya selam olsun. Sevim Tuna ablama selam olsun. Sevim İnce ablama selam olsun. Sevcan ablaya selam olsun. Ihlara'ya. Rukiye ve Hamza'nın yaşantısı bacıma da selam olsun. Yeliz Koçhisarlı'ya selam olsun. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalına da destek olursanız seviniriz. Ona da destek olursanız. Cansu'ya da kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar, evet, bu kadar galiba. Aynen bu kadar sevgi yorumlarımız bu kadarmış canlarım. Yorum gönderip göndermeyen tüm sevdiklerimize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Allah her birinizden razı olsun. Gerçekten sizleri çok seviyorum canlarım. Bu ara yorumlarınıza cevap veremiyorum. Çünkü o kadar yoğunum ki yaz günü olduğundan galiba. İnanın şimdi bu selam videomu paylaşırken bir taraftan da bahçeye tekrardan gireceğim ikindinin serinliğinde. Bezelyelerimi toplayıp onları ayıklayacağım. Hiç işim bitmiyor canlarım. Ev temizliğiydi, bahçe işiydi, pakla ayıklamaydı, haşlamaydı derken akşam oluyor. Umarım beni anlarsınız. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Yürüyebilirsem daha. <laughs> Ayağım uçtu otur oturu.